Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Casper Laptop şifre kaldırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper Laptop cihazın şifresini kaldırmak istediğiniz hesabın üzerindeki kutucuğun işaretini kaldırın. Ardından uygula butonuna tıklayın. Aslında burada şifre sor seçeneği göreceksiniz. Şifre sor seçeneğinin mutlaka tikli ise o tikini kaldırmanız gerekiyor. Bu şekilde Casper Laptop şifreyi kaldırabilirsiniz. Şifre kaldırırken tabii ki uygula butonuna tıklamanız gerekiyor. Şifrenin kaldırılmasını aslında burada onay vermeniz gerekmekte. Şifre sorulmasını istiyorsanız şifreyi kaldırmanız gerekiyor. Burada da menüsündeki Casper Laptop'un şifre kaldır seçeneğini basıyorsunuz. Bu sayede şifreyi kaldırabileceğinizi sizlere söyleyelim. Şifre kaldırmak için bahsettiğimiz bu aşamaları takip edilmesi gerekiyor. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Casper Laptop şifre kaldırma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.